Arkadaşlar merhaba. Forlnvest uygulaması daha önce giriş yaptığımızda, üye olduğumuzda bizlere yüz T L hediye vermişti. Şimdi kampanya başlatmış, elli T L hediye veriyor. Nasıl yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu arada bu kampanyanın bitmesine üç gün var. Yani otuz bir Temmuz'dan sonra yapanlar kazanamayacak. Yapmayın arkadaşlar. otuz bir Temmuz'dan sonra bu videoyu görenler yapmasın. Arkadaşlar Forlnvest uygulamasına giriş yapıyoruz. Üye olmayanlar da üye olsun. Onlar da bunu yapabilir. Giriş yaptıktan sonra cüzdanım kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Para yatıra tıklıyorsunuz. Arkadaşlar yalnızca kendi hesabınızdan yatırın. Banka, parayı göndermek istediğiniz bankayı seçiyorsunuz. Ben Ziraat'ten gönderim yapacağım. Kesinlikle açıklama kısmına şuraya girmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa para hesaba geçmez. Ben şimdi parayı göndereceğim Ziraat'ten ve videoya geri döneceğim. Arkadaşlar parayı gönderdim ben. Şimdi hesaba geçmesini bekleyeceğim. Birazdan hesaba geçer. Bu arada arkadaşlar Telegram kanalımıza kesinlikle katılın arkadaşlar. Telegram kanalımıza nasıl katılabilirsiniz? Şöyle göstereyim. Arama kısmına bedava internet krallığı, para kazanma krallığı yazdığınızda bizim hesabımız çıkacaktır arkadaşlar. Burada kampanyalara anlık ulaşabilirsiniz hızlı bir şekilde. Kesinlikle katılın. Katılmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sürü para kazanma, internet bedava internet kazanma videoları paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi paranın geçmesini bekliyorum. Ee, bir yenileyelim. Gelmiş mi diye. Para geçti arkadaşlar. Geçer geçmez diyecektim. Geçtiği için ben direkt çekimi yapacağım. Arkadaşlar parayı da çektim. Yani iki, bir dakika içerisinde işlemi yapabiliyorsunuz. Yatırın, geri çekin paranızı. Yani size lazım olabilir diye diyorum bunu. Hemen gelir zaten. iki üç dakikayı sürmez arkadaşlar. Arkadaşlar para geldi. Gördüğünüz gibi anında iki yüz elli T L olarak hesabımıza geldi. Bu şekilde yapabilirsiniz kampanyaya katılmak için. Kampanya ödülleri bir ile sekiz Ağustos arasında yüklenecektir. Hepinize iyi günler diliyorum.